Seve seve feda etmiş olan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin ve ebediyede irtihal etmiş olan tüm gazilerimizin bu er meydanlarında yıllarca güreş tutup dünya minderlerinde bu milletin gururu olmuş, rahmeti rahmana kavuşmuş olan tüm şampiyonlarımızın, tüm pehlivanlarımızın manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde hep beraber İstiklal Marşımızı söylemek üzere tüm misafirlerimizi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Dikkat!
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan, dünyada cüda. Başta Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın olmak üzere tüm şehitlerimizi, şampiyonlarımızı, pehlivanlarımızı bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Evet kıymetli misafirlerimiz, bin yıl öncesinden bu yana süre gelen atasporumuz, Karakucak güreşlerimiz. Bizler her daim her anonsumuzda dualı spor, erler meydanı, pirler meydanı nidalarıyla pehlivanlarımızı selavatlar eşliğinde er meydanına selavatlıyoruz. Güreşlerimizin duasını yapıp minik pehlivanlarımızı inşallah selavatlayacağız. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ya Kerim. Vafu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bifadlike ve cuduke ve keremukel ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vevfikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bimen erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu cennet vatan uğrunda can, candan geçen, serden geçen aziz şehitlerimize rahmetin ile muamele eyle. Makamlarını âli eyle. Günahları varsa affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bu er meydanlarından gelip geçmiş, dünya minderlerinde bu milletin gururu olmuş, şimdi rahmeti Rahman'a kavuşmuş olan tüm şampiyonlarımızın, tüm pehlivanlarımıza da rahmetin ile muamele eyle.
Şu anda duamıza el açıp amin diyen bil cümle misafirlerimizin gelmiş ve geçmişlerine rahmetinle muamele eyle. Günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizler hayır bir niyet ile bu yola çıktık ve bu organizasyonu kıymetli belediye başkanımız ve kurmaylarıyla beraber düzenlemek adına bugün hep beraber burada bir araya geldik. Bu organizasyonumuzu hayırlara vesileyle, kazasız belasız bir şekilde nihayetlendirebilmeyi nasip eyle. Bugün er meydanında güreş tutacak olan tüm pehlivanlarımıza güç, kuvvet ihsan eyle. Sakatlıksız, kazasız belasız bir şekilde müsabakalarını nihayetlendirmeyi nasip eyle. Amin, amin ve selamun alel mürselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlar fethi, şerler defi için. Ya Rabbi senin rızayı şerifin için. El Fatiha ma salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız sözlerimize. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Başçiftlik Belediye Başkanımız Sayın Şaban Bolat Beyefendi himayelerinde bu yıl sekizincisi düzenlenen Başçiftlik Karaçam Şenlikleri birinci Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın anısına düzenlenen Karakucak güreşlerimize benden selam olsun. Beni büyüten, yetiştiren, bu er meydanlarına gönderen babama. Ben de bugün burada konuşacağım. Kıymetli Başçiftlik Belediye Başkanımız Sayın Şaban Bolat Beyefendi ve tüm Başçiftlik hemşehrilerimiz adına. Çok uzak yollardan geldik. Yollar büküm büküm, naçizane mikrofondur elimizde yüküm. Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli Başçiftlikli hemşerilerimiz, hepinize selamların en güzeli olan Yüce Rabbül Alemin'in selamıyla cümleten selamun aleyküm. Minikler yirmi beş, otuz ve otuz beş kilogram ön eleme pehlivanları huzurlarınızda. Pehlivan Pehlivan, duyun, duyun size alkışlayan elleri, mahcup etmen sizi öven dilleri, er meydanlarımın yeni açan taze gülleri. İşte meydan, işte pehlivan, buyurun. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Şimdinin küçüğü, geleceğin büyüğü, mini mini Türk aslanlarına o güzel elleri bir hazırlayın bakalım. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah kuvvet versin.
Yıldız pehlivanların dikkatine. Şu an itibariyle yıldızlarda eşlemeler yapılmaktadır. Yıldız pehlivanlarımız er meydanına. Evet, size ayrılan noktada yetmiş seksen beş kilo pehlivanı Samsun yöresinden Mücahit Karmil. Çok acele er meydanda bekleniyorsunuz. Mücahit Karmil. Pehlivanlar, yıldızların eşlemeleri yapılıyor.
Evet Bünyamin Hocam. Davullar, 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 davullar. Abi kulağın da bizde olsun. Bir de gözünüzün, birinizin gözü bizde olursa sıkıntı olmaz. Evet kıymetli misafirlerimiz, şu anda er meydanımıza Başçiftlik Gençlik Spor İlçe Müdürü Sayın Erkan Öztürk Beyefendi aramızdalar. Belediye Başkanımız adına kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Yine önceki dönem Tokat Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürümüz Sayın Mahmut Özdemir Beyefendi aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. AK Parti Tokat İl Yönetim Kurulu Üyesi Kaya Çakırtaş aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Niksaş, Niksar Çedaş Müdürümüz Sayın Şevket Özdemir Beyefendi aramızdalar. Kendilerine belediye başkanımız adına alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Davullar.
Çok kıymetli misafirler, değerli konuklarımız. Minikler kırk kilo birinci tur. Pehlivanlar kol bağlayın. Pehlivan, pehlivan. Aslınız da pehlivan, nesliniz de pehlivan. Size derler pehlivan oğlu pehlivan. Analar çeker zahmeti, babalar bilir kadir kıymeti. Cenab-ı Allah ihsan eylemiştir Türk milletine iman ile kuvveti. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına, geleceğin şampiyonlarına hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Kolay gelsin. Sizinki ne? Belediyenin mi? Ne? Özel mi? Ha, şuraya da alabilirdik ya sizi. Özel. Ha, onlar oraya tahsisli yapıyor. Onlar özel. Yok, onu biz onlar ya değil ki. Ya yok. Yok ya, yok yok.
Davullar, davullar, davullar.
Ya yok, orada sadece şey var. Bir tane güreş sayfası var.
Evet kıymetli misafirlerimiz, yine şu anda Er meydanımıza Başçiftlik İlçe Jandarma Komutanımız, Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Sayın Muharrem Er Beyefendi aramızdalar.
Onun. Abi merhabalar. Efendim? Bir şey yok. Yok, ben şimdi ama şöyle bir o şimdi orada sunum da yapacak. Mesela sizin yanında çok sesi çıkacak o. O birazdan başlayacak.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Yine yine şu anda Er meydanımıza Kayalar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Kaya Beyefendi aramızdalar. Kendilerine belediye başkanımız adına alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Davullar devam.
Minikler kırk kilo pehlivanı Faruk Arık. Çorum bölgesinden çok acele er meydanında bekleniyorsunuz. Faruk Arık. Pehlivanlar bakın. Sağ dışına, pehlivanlar sağ dışarısına. Evet.
Davullar, davullar bir saniye. Pehlivanlarımızın dikkatine. Bugün yapılmakta olan müsabakalar Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Karakucak müsabaka talimatı hükümleri gereğince yapılmaktadır. Bu hükümler gereğince pehlivanlarımız er meydanına müsabakaya ayaklar yalın, üstler yalın, pırpıtlı bir şekilde çıkmak zorundadırlar. Şortla, eşofmanla, pantolonla kesinlikle güreştirilmeyeceklerdir. Müsabakalarımız baştan sona puanlı olarak yapılacaktır. Müsabaka süreleri miniklerde dört dakika, yıldızlarda altı dakika, büyüklerde sekiz dakika, baş pehlivanlık müsabakalarında ise normal müsabaka süresi on dakikadır. Her türlü eşitlik durumunda bir bir, iki iki, sıfır sıfır gibi normal müsabaka süresi içerisinde her türlü eşitlik oluştuğu anda süre mefhumu olmaksızın ucu açık olmak kaydıyla ilk puanı alacak olan pehlivanımızın galip ilan edileceği altın puan uygulamasına geçilecektir. Pehlivanlarımızın ve kıymetli misafirlerimizin ilgi ve bilgilerine arz olunur. Bünyamin Hocam selavatlayalım.
Değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, minikler kırk beş kilo. Pehlivanlar kol bağlayın. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Davullar, davullar, davullar bir saniye. Pehlivanlarımızın ve antrenörlerimizin dikkatine. Er meydanı içerisinde müsabakası biten tüm pehlivanlarımız er meydanı dışına çıkacaklardır. Er meydanı içerisinde kıymetli antrenörlerimizin bulunmaları kesinlikle yasaktır. Tribünlerde, seyircimizin içerisinde pehlivanlarımızın giyinip soyunmaları, müsabaka sonrasında pırpıtlı bir vaziyette seyirci arasında bulunmaları kesinlikle yasaktır. Aksi hareket edenler tespit edilerek direkt olarak disiplin kuruluna sevk edilecektir. Antrenörlerimizin ve pehlivanlarımızın ilgi ve bilgilerine arz olunur. Hocam selavatlayalım hocam.
Değerli güreşseverler, kıymetli misafirlerimiz, minikler elli kilogram birinci tur pehlivanları. Pehlivanlar kol bağlayalım. Pehlivan, pehlivan. Koca Yusuf denen bir acı kuvvet. Yeter idi cihana o kara Ahmet. Yağlanmış vücutlar, yağlanmış vücutlar ayaklarda kismet. Yiğidin resmini çiz bizim elde. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit, Koç Yiğit Türk Aslanı hep beraber. Alkışlarla, dualarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet. Davullar. Kardeş hakkını helal et. Yapacak bir şey yok. Şu anda er meydanımıza AK Parti Başçiftlik İl Genel Meclis Üyesi Sayın Arslan Korkmaz Beyefendi aramızdalar. Belediye Başkanımız adına hoş geldiniz diyoruz. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Başçiftlik İl Genel Meclis Üyesi Sayın Hacı Yılmaz Beyefendi aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Eski milli güreşçilerimizden kıymetli vekilimiz Sayın Ali Şevki Erek Beyefendi'nin danışmanı Sayın Gürsel Bayram aramızdalar. Kendilerine belediye başkanımız adına alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Davullar devam.
Hocam mikrofonları kapatalım hocam.
Olur. Değerli güreş severler, kıymetli misafirlerimiz, minikler altmış kilogram birinci tur pehlivanları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Minikler altmış kilo pehlivanlarını hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Davullar, davullar. Evet kıymetli misafirlerimiz, yine şu anda misafirlerimiz akın akın gelmeye devam ediyorlar. Şu anda er meydanımıza İstanbul Başçiftlik Dernek Başkanı Sayın İbrahim Bayazıt Beyefendi aramızdalar. Kendilerine belediye başkanımız adına hoş geldiniz diyoruz. Yine İstanbul Karacaören Dernek Başkanı Sayın Şuayip Koçan Beyefendi aramızdalar. Kendilerine belediye başkanımız adına hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bünyamin Hocam sizdeyiz. Davullar, biz konuşmayı kesince devam edebilirsin. Sıkıntı yok. Konuşmayı kes, bir durdayız. Hah, siz olmayınca tadı tuzu olmaz. Hakkınızı helal edin.
Davullar, davullar. Davullar. Değerli güreş severler, kıymetli konuklar.